Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli müminler, kıymetli Müslümanlar, Afrika Çat'tan hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun inşallah. Gülümset İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çat ülkesinde, Afrika'nın çeşitli bölgelerinde susuz köylere su kuyuları açılışlarımız devam ediyor. Şükürler olsun Allah'ın yardımı, siz hayırseverlerimizin destekleriyle beraber elhamdülillah temiz suya ulaşamayan insanlara temiz su ulaşma mesafelerini kısaltıyoruz. Neden böyle söyledim? Çünkü buralarda, bu civarda kıymetli müminler, özellikle Afrika'nın köylerinde, yani merkezlerden uzak yapılarında, köylerinde yaşamış olan insanlar buralara yerleştikleri zaman da temiz suya ulaşmakta zorluk çekiyorlar. Yani eğer kendi köylerinde bir su kuyusu yoksa, sizin yaptırmış olduğunuz gibi bu şekilde bir su kuyusu yoksa civar köylere yürüyerek temiz su ihtiyaçlarını giderme durumunda oluyorlar. Şükürler olsun Allah'ın yardımı, Gülümset İnsani Yardım Derneği'nin Regaip Kandili desteğiyle beraber, buradaki bu abilerimizin, bu ablalarımızın desteğiyle beraber elhamdülillah buraya Regaip Kandili ikinci su kuyumuzu açıyoruz. Çok kıymetli günlerdeyiz. Recep ayına girdik. Regaip Kandili'ni karşıladık. Şükürler olsun. Bugün üçüncü gün, Recep ayının üçüncü günü. Şükürler olsun Allah'ın yardımı, sizlerin de destekleriyle beraber Sait Tahir Badem'den, Süleyman Gürses'ten tutun da bu şekilde burada 100 tane kardeşimiz, 100 geç ailesine kadar, merhume Hasibe Türk'e kadar Rabbim her bir yerlerinden razı olsun. Merhum ve merhume olanlara Rabbim rahmet eylesin, mağfiret eylesin, cennetini cemalini ikram eylesin. Dünyada olanlara da dünya ahiret saadetler ikram eylesin, ihsan eylesin. Kıymetli müminler, buradan bu insanlar bu sudan istifade ettikçe gıyabınızda size duacı olacaklar. İnşallah devamlı size hayır dualar yapacaklar. Rabbim yapacakları duaları dergâhında kabul ve makbul eylesin. Şimdi inşallah Gülümset İnsan Yardım Derneği olarak Regaip Kandili'nin ikinci su kuyusunu açıyoruz. Hayırlı mübarek olsun. Bismillahirrahmanirrahim. İftah. Evet. Maşallah, barekallah. Kıymetli müminler, kıymetli Müslümanlar, şükürler olsun. Sizlerin destekleriyle beraber bir köyümüzü daha Gülümset İnsani Yardım Derneği olarak temiz suya ulaştırdık. Şükürler olsun. İnsani Yardım Derneği. Hayırseverleri. Sellemi. Sellemi, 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 sellemi. Şu kamera. Maşallah, barekallah. Mevla Teala yaptırmış olduğunuz bu su kuyusu hayratını dergâh izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Afrika Çat'tan hepinize selam olsun.